Bu 11. Rical'ın ikinci bölümünde nefis ve şeytan, ehli delalet ve ehli felsefeden aldığı dersle akıl ve kalbe hücum etti. Nefis ve kalbin münazaratında kalbin muzafferiyetiyle neticelendi diyor Üstad. Yani nefse de mütefelsif, yani felsefeci nefis diye tabir ediyor. Tabi kalp muzaffer olması için kalbin sağlam olması, kalbin efendim enerji dolu olması gerekiyor. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam inne fil cesedi mudga İza selahat selahat cesedu kullu ve iza fesedet fesedet cesedul kullu ela hiyel kalp diye buyuruyor Peygamberimiz. Yani vücutta bir parça var, parça et var. Eğer o salih olsa, o düzgün olsa, o sıhhatli olsa vücut da sıhhatli olur. O güzel neticeler verir ve hedefe gider. Eğer o ifsad olsa, o et parçası vücut da fesada uğrar. İşte o nedir dedi Peygamberimiz? O kalptir dedi. Tabi kalp vücudun, yani bu fiziki vücudun devamı için nasıl gerekli ise ve esas merkez ise onun islahı, efendim vücudu islahı ne netice veriyorsa, kalp damarların tıkanmasının önlenmesi gibi, işte kan devranı gibi, kan pompalanması gibi, kalp esas merkez olduğu gibi manevi hayatta da kalp merkezi hayattadır. Ve onun için o kalbin sağlam, gıdalı, enerjili olması gerekiyor. Ve manevi hayatın devam etmesi için de kalbin esas tutulması gerekiyor. Kalp sağlam bir regülatör gibi veya elektrik gittiği zaman bir jeneratör gibi görev görmesi gerekiyor. Onun için sahabe-i kiramlardan da Resulullah'a gidiliyor. Mesela Vasiba diye bir sahabi Resulullah'a gidiyor aleyhissalatü vesselam. Tabi insanlar oturmuş, sahabe-i kiram Resulullah'ın etrafında Resulullah'ı dinliyor. O da cemaati yara yara öne gitmek istiyor. Sahabi diyor ki dur bir dakika diyor, nereye gidiyorsun? Ya ben Vasiba, ben Resulullah'a zarar vermeyeceğim. Ben Resulullah'ı herkesten daha çok seviyorum.
dedi ve Resulullah buyurdu ki bırakın gelsin Vasiba dediler. Vasiba gitti, Resulullah'ın önünde oturdu. Vasiba şunun için gitmişti. İyilik nedir, kötülük nedir diye Resulullah'tan soracaktı. Çok önemli bir şey. Resulullah dedi ki ey Vasiba, sen niye geldiğini ben mi sana söyleyeyim yoksa sen mi soracaksın? Vasiba dedi ki ya Resulallah siz buyurun söyleyin. Resulullah dedi ki yani Cenab-ı Hak bildiriyor, kalp işte sağlam kalp Resulullah'ta o bütün şeyleri açık alıyor efendim. Diyor ki sen iyilik nedir, kötülük nedir diye onun için geldin. Onu sormaya geldin değil mi? Evet ya Resulallah. Resulullah buyuruyor ki iyilik senin kalbinin hoşuna giden, kalbinin tasdik ettiği, kalbinin ve nefsinin mutmain olduğu şeydir iyilik. Kötülük ise kalbinin ızdırap duyduğu, kalbinin veya nefsinin rahatsız olduğu, kabul etmediği şeydir dedi. Bu çok önemli. Yani bizim hayatımızda da efendim o kalbin İslam nuruyla, Kur'an hakikatlarıyla beslenmiş, bezenmiş, sağlam bir kalp. Efendim bütün hayat sorularımıza cevap o kalpten geliyor. Yani vestefti nefsek yine buyuruyor Resulullah. Nefsine sor. O nefis efendim o kalp en iyisini, en güzelini cevabını verecektir. Bazen bize soru soruyorlar, efendim fetva istiyorlar. Ya adam kredisinden tut, bilmem yaptığı yanlış şeylere kadar illa da hocadan bir fetva, bir müftüden bir fetva alacak. Halbuki sana müftü veya hoca fetva verse dahi Resulullah'ın bu ifadesine göre kalbine sor, kalbin en iyisini, en iyi cevabı verecektir. İşte iman küfür mücadelesinde de kalp, nefis ve şeytana karşı büyük bir müzafferiyet kazanması için bir kale gibi durması lazım. O da nedir? Efendim yani kalbin ela bizikrillahi tatmeinnul kulub. Yani kalp Allah'ın zikriyle tatmin olur. O kalbi efendim imani, Kur'ani hakikatlarla bezediğimiz zaman hem o nefis ve şeytana karşı mücadelesini yapacak hem de fetvayı kalp kendisi verecek. Evet, Üstad bütün ricalarda ve bütün sıkıntılarda bir çıkış yolu, bir teselli yolu bulmuş ve ona yapışmış, hakikate ulaşmış.
Evet, bu 11. ricanın sonunda da her şeyin dizgini Allah'ın elinde, her şeyin anahtarı onun yanında, her şey onun emriyle hal olunur hakikati nazara veriyor. Yani Allah'ın ilmi, kudreti, iradesiyle her şeyin yaratıldığını, en küçük şey en büyük şey gibi olduğunu, ma halkukum ve la ba'sukum illa ke nefsin vahide hakikatına göre izah ediyor ve esas orada da o tesellinin kaynağı Allah'a iman ve tevhid olduğunu Hüseyin Hocam da bahsetti. Yalnız oradaki önemli bir hususu yine Resulullah'ın hayatında ifade etmek isterim. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Gerçi ondan önce şunu söyleyeyim. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'in sülüsü deniyor İhlas suresine. Üç ihlas bir hatim sevabı olduğu ifade ediliyor. O ihlasta ihlas var, o ihlasta tevhid var, Allah'ın varlığı, birliği, gücü var. Onun için o sevap verilmiş. Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki Resulullah bir sahabeyi bir bölüge komutan olarak gönderdi ve bir muharebeye gitmek üzere. Gidip geldikten sonra oradaki sahabiler geldiler, Resulullah'a dediler ki ya Resulallah, bu komutanımız her namaz kıldığında bütün rekatlarda İhlas suresini okudu. Başka okumadı dediler. Resulullah buyurdu ki çağırın bakalım, gidin sorun ona niçin bu İhlas Risalesini her rekatta onu okumuş diye. Sordular, o da dedi ki her bu ihlasta Allah'ın sıfatları var, Allah'ın isimleri var, Allah'ın azameti ifade ediliyor. Ben Allah'ın isimlerini, sıfatlarını böyle okumakla efendim çok seviniyorum ve çok seviyorum. Allah'ı böyle zikretmeye çok seviyorum diye ifade etti. Resulullah da dedi ki gidin ona söyleyin, Allah da onu çok seviyor. Madem o Allah'ı sevdiği için her rekatta İhlas suresi okumuş, Allah da onu çok seviyor diye ona müjde verin diye haber gönderiyor. Çok önemli bu. Allah'ın gücü, kudreti ve rahmetinin azametini ifade ediyor. Yani yine vasiat rahmeti kulle şey, Cenab-ı Hak rahmeti her şeyi kapsamış ve bütün insanlara merhametle, şefkatle, efendim yardımla kucaklıyor Cenab-ı Hak. Yine çok önemli Ebu Zer Gaffari radıyallahu anh Den rivayet ediliyor. Resulullah buyurdu ki Cebrail geldi bana müjde verdi. Dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Cenab-ı Hak buyuruyor ki senin ümmetinden La ilahe illallah deyip şirk koşmamak şartıyla ümmetin cennetlik olacaktır. Yani şirk koşmamak şartıyla La ilahe illallah diyen ümmetin cennetliktir dedi. Ebu Zer Gaffari diyor ki ben dedim ya Resulallah ve in zena ve in sarak. Evet, Resulullah dedi ve in zena ve in sarak. Yani o kulun, o Müslüman senin ümmetin zina etmiş olsa, hırsızlık yapmış olsa da mı? Evet dedi. İkinci defa yine acayibime gitti. Bir daha sordum. Dedi, evet dedi. Yani yine üçüncüde eğer o zina etmiş veya hırsızlık yapmış ise de evet dedi. Dördüncüsünde dedi ki Ebu Zer Gaffari patlasa da evet dedi Resulullah. Yani burada kişi yine ihlasa dönüyoruz. İhlas suresine. Halis, muhlis, samimi olarak efendim Allah'a sığınan ve Allah'a efendim inanan, şirk koşmayan mümini Cenab-ı Hak rahmetiyle affedeceğini ve samimi yapmış hasbel beşer hata, günah, isyan varsa ondan tövbe istiğfar, samimiyetle ama tövbe istiğfar edip bir daha dönmemek üzere tövbenin şartlarına uygun olarak yaparsa Cenab-ı Hak şirk koşmayan mümini, ümmet-i Muhammed'i cennete koyacağını ifade etmiş oluyor. Onun için bizim için büyük bir ümittir. Cenab-ı Hak Resulullah'ın şefaatine nail etsin. Evet, yine devam ediyoruz. Vehb bin Münebbih diyor ki La ilahe illallah cennetin anahtarıdır. Fakat o anahtar dişli olması lazım. Eğer dişli ise o cennet kapısını açar. Dişli değilse, mesela anahtar düz ise kapıyı açmaz. Düz anahtar hiçbir kapıyı açmaz. İşte o cennet anahtarı olan la ilahe illallah dişli olması demek ne demek? İhlasla söylenen la ilahe illallah'tır. O da tövbe ve nedametin gereğidir. Tövbe ve nedametle ve ihlasla yapılan o ibadet veya söylenen la ilahe illallah insanı cennete götürür.
Hatta o ihlas, samimiyet, nedamet ve tövbe ile yubeddilullahu seyyiatihim hasenat ayetinin sırrıyla o günahları dahi hasenata, iyiliğe dönmüş olur. Allah günahını hasene olarak, iyilik olarak tebdil eder. Bu da çok önemli bir şey. Yine Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor ki ihtiyarlıkta efendim son işte bu 11. ricanın sonunda da o ihtiyarlık bize ebedi bir gençliği kazandıracak ifadesiyle Resulullah buyuruyor ki müminin her hali acayiptir. Yani her şey onun için hayırdır. O yalnız mümin içindir, başkası için değildir buyuruyor. Yani eğer o müminin başına bir hayır gelse, bir iyilik gelse, bir güzellik gelse ona şükreder ve onun için hayır olur. Ve yine o müminin başına bir bela, bir musibet, bir sıkıntı, bir dert, keder gelse ona sabreder, o da onun için hayır olur. Yani fisserra ve derra, yani sıkıntıda, efendim genişlikte, yani iyilikte, kötülükte, hoş bir hayatta, sıkıntılı bir anda, musibetli, hastalıklı bir durumda, her halükarda ya şükredecek veya sabredecek. Her ikisi de mümin için hayırlara vesile olur. Yine bu son bir şeyle ben bağlamak istiyorum. Abdullah bin Mesud diyor, bir adam kendisine sırat-ı müstakim nedir diye sordu. Abdullah bin Münebbih dedi ki Resulullah aleyhissalatü vesselam bizi sırat-ı müstakim denen caddenin başına koydu. Yani doğru yol, istikametli yol ve o yolun başı istikametliydi. O yolun diğer ucunda da cennet vardı. Fakat o yolda giderken, o istikametli yolda giderken yolun kenarlarında ara yollar vardı. Bazı insanlar o ara yollarda duruyor ve insanları oraya çağırıyordu. Çağırıyor. Yani o ara yollar cehenneme götüren, kötülüğe götüren, yanlışa götüren yollardır. Eğer o ara yolların başında duranlara itibar edilmezse, istikamet yolunda devam ederse o insan cennete ulaşmış olur, cennete kavuşmuş olur.
Şimdi tabii bu yol hangi yol? Ayet-i kerimede de kim de sırat-ı müstakim sülûk ederse cennete ulaşacaktır dedik. İşte o ve enne haza sirati müstakimen fettebi'uhu. Yani o Allah'ın istikamet yoludur. Ey insanlar, siz de hayatınıza istikamet verin. Sağa sola yalpalamayın. Çıkmaz yollara girmeyin. Girerseniz ne olur? وَلَا تَتَّبِعُوا سُبُلَ. Başka yollara tabi olmanız. فَتَفَرَّقُوا بِكُمْ fi an sebili, sizi yolunuzdan alıkoyar ve o çıkmaz yollara sokar. Onun için istikamet ile Allah'ın rızasına uygun bir hayat geçirirsek, hem bu hayatımızın her anı tabi ecel gizli olduğundan, ne zaman geleceği belli olmadığından, tövbe, istiğfar, nedametle o konan istikamet yolunda devam edersek, inşallah bu hayatımızdan ahirette, cennette ebedi bir gençliği kazanma imkanı elde etmiş oluruz. Allah o fırsatı bize vermiş. Çok kısa bir zamanda, az bir ömürde ebedi bir gençlik, ebedi bir hayat, sürurlu ve sonsuz bir saadet kazanma imkanı var. Cenab-ı Hak onu bize müyesser kılmış. Bu yolda istikametle gitmenin de yolu Kur'an hakikatlarından hocalarımızın da ifade ettiği gibi istifade etmek, hakikaten her gün o gıdayı almak, o kalbi besleyip o kalbi efendim vücudun manevi hayatına istikamet verecek şekilde güçlü kılmak gerekiyor. Cenab-ı Hak bizi istikametten ayırmasın. Hakkı hak bilip uymayı, batılı batıl bilip ondan da uzaklaşmayı, içtinab etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Şu korona belasını da milletimizin üzerinde kaldırsın inşallah. Yine Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla Bediüzzaman'ın ve bütün İslam aleminin istediği bu Ayasofya'nın açılışını da hayırlı eylesin inşallah.